Kurban Bayramı yaklaşırken, nakit sıkıntısını düşünen emeklilere sürpriz haber geldi. Maaşa ek ödeme listesi açıklandı. Emekliler, başvuru yapmaları halinde bayram öncesi tamamen karşılıksız ve geri ödemesiz ek ödeme alacak. dört A dört B dört C emeklisinin tamamına yeni ek ödemeler var. Miktar ise maaşa göre değişiyor. Emekliye on beş bin, on yedi bin beş yüz, on sekiz bin T L ekstra ödeme detayları haberimizde. on altı milyon emekli için bayram öncesi ekstra ikramiye haberi geldi. Bayram ihtiyaçlarını kara kara düşünen emekliler bu habere çok sevinecek. Çünkü maaşa ek ödeme geliyor. Ancak başvuru için kısıtlı süre var. Hemen on iki Kasım on Haziran'da başvurunuzu yapın, ek ödeme alma şansını yakalayın. dört A dört B dört C emeklisi için yeni promosyon detayları haberimizde. Emekliye bayram J E S T I ödeme var. Milyonlarca emekli için Kurban Bayramı öncesinde bayram jesti gibi ek ödeme imkanı bankalardan geldi. Özel bankalar maaş aralığına göre on beş bin, on yedi bin beş yüz, on sekiz bin T L ekstra ödeme yapıyor. Promosyon kampanyalarını güncelleyen bankalarda ek ödeme ve ek fırsatlar giderek artarken en yüksek promosyon veren bankalarda belli oldu. dört A dört B dört C emeklisine özel en yüksek promosyon veren bankalar, Akbank, I N G Bank, Yapı Kredi ve Albaraka Türk oldu. Bu bankalar, ek koşulsuz on beş bin T L ek ödeme verirken fatura ödeme talimatı ya da kredi kartı kullanımı gibi ek koşulları da sağlayan emekliler için ödeme miktarı on yedi bin beş yüz, on sekiz bin T L'ye kadar yükseliyor. on iki Kasım on Haziran'da başvurunuzu yapın. Bayram öncesi promosyon almak isteyen emekliler için başvuruda sınırlı süre var. Çünkü, promosyon ödemeleri başvuruyu takip eden üç iş günü içinde hesaplara yansıyor. O nedenle de emeklilerin mutlaka başvuru işlemlerini on iki Kasım on Haziran'da tamamlamaları gerekiyor. Başvuru yapmak ise son derece kolay. Seçtiğiniz özel bankanın mobil uygulamasından dijital asistan yardımı ile hemen yeni müşteri olabilir ya da T C kimlik kartınızla en yakın şubeye giderek başvuru yapabilirsiniz. Bankaların tek şartı üç yıllığına maaşınızı kendilerine taşımanız. Bu şartı yerine getiren emekliler, tamamen karşılıksız ve geri ödemesiz promosyon alabiliyor.